It's a game I'm not gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna play, but baby you should do whatever you need to erase me, baby, baby, baby. You need to erase me, baby, baby, baby. You should do whatever you need to erase me.
Evet arkadaşlar, Taha ile birlikte şimdi 212 AVM'ye geldik. <laughs> Taha ünlü olduğu için kendini saklıyor.
Ünlü olduğum için şapka taktım, görmesinler beni.
<laughs> Birlikte AVM'ye gezeceğiz arkadaşlar.
Fotoğraf falan uğraşamam yani.
Tamam. Kesin sen yakalanmaman için elinden geleni yapacağım.
Evet.
Ünlü arkadaş. Evet arkadaşlar, şimdi Koton Outlet'e geldik. Bu ayakkabılar falan.
Burada ikinci el ayakkabılar var arkadaşlar.
Yok. <laughs> Hayır.
Arkadaşlar bu ayakkabı 30 lira aldım. Şalgamdan geliyor. Bu 30 lira ayakkabı mı olur? Ben bunları 500 kaç liraya aldım? 590 liraya mı ne aldım?
Evet ablacığım.
Pahalı ama.
Botlar, erkek botları arkadaşlar 50 lira. 25 lira.
Gözlük nasıl?
Harika bebeğim. Bakayım.
Arkadaşlar
Bu da 30 TL. Bunu alıyorsun.
30 lira.
2 gün sonra gözünü bozulma garantisi veriyor.
Arkadaşlar camın üst kısmı sıkıntı.
Evet arkadaşlar, ben de kendime göre bir tane gözlük buldum. Şöyle. Fiyatı 19 lira. Deniyoruz.
Evet, kör oldum.
<laughs>
<laughs> Maskeden buharlanıyor. Çok iyi değil mi?
Arkadaşlar bunu da ben aldım.
Ama şey yamuluyor.
Ninja Warrior tarzı. Ama çok güzel.
Yamuluyor.
Arkadaşlar burada da cüzdan tarzları var. Bizim milletimiz bunları yemişler.
<laughs>
Çok değerli bir şey bu.
Mesela bakın şöyle bir tane çanta 9 lira.
Cüzdanını şöyle bir.
Şöyle.
Ama burada olduğu için yıpranmış tabii ki de biraz.
Bunların içi yok, hep parçalamışlar.
Bunu çalmışlar arkadaşlar.
Gel.
Burası Başakşehir olduğu için çalmışlar. Dun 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 dun.
Bakın şöyle pantolonlar var arkadaşlar. 44,99.
Ama bunlar da büyük ihtimalle bir teşhir ürünü olabilir.
Ama bir teşhirde yazması lazım. Bunlar da yazmıyor.
Kırmızı tabelalı olduğu için.
<laughs> Tabelalı. Kırmızı ürünler indirimli oluyor arkadaşlar.
<laughs>
Aa, efsane bir etek. 40 lira bakın.
Çok güzel etekmiş arkadaşlar.
Kışın çok güzel olur. Ama benim bedenime göre yok. <laughs> 35 beden yok. 60 lira. Montlara bakalım indirime girmiş mi? 150 lira. Evet arkadaşlar, böyle bir Beyonce bir etek var. Harika. Fiyatı sadece 80 TL. Taksitli fiyat 87 lira. Huhu.
Kazandım.
Evet arkadaşlar, LC Waikiki'deyiz. Bu sene böyle çantalar moda bakın. Bunu evde ben de örerim. Ama fiyatı 64 TL.
Örülebilir.
Öyle dediğime bakmayın.
Arkadaşlar bunu pazara gidip güzel iplerden alıp kendiniz yapabilirsiniz.
<laughs> Aslında var ya, çok basit değil mi Taha?
El sanatları bunlar. Çok basit ya.
Şuna baksana.
Şunlar eskiden okulda iplerle yapıyorduk biz.
Şey neydi bunun adı?
Çok basit.
Makrome ipi.
Makrome her neyse.
Aynen. Makrome.
Biz de bugün
Takıl. Harika.
hadi
Bunlara da
fiyatını gösterelim.
Ne kadarmış? 25 TL. Aynen, gayet de iyi. Bu kadar ucuz.
Aynen. Ben daha çok şöyle asker yeşili tonlarını seviyorum yani.
Sen güzel mi? Ama ben rengine bayıldım.
Gerçi burada asker yeşili yok arkadaşlar.
Rengine bayıldım. Hiç böyle bir şeyim yok aslında. Böyle bir şey alabilirim. Evet arkadaşlar, burada tatil malzemeleri var. Çanta gözüme takıldı. Forması.
Böyle bir topuklu ayakkabı var 80 liraya. Deniyorum.
<laughs>
<laughs> Arkadaş ama bu 40 numara. Benim ayağıma büyük ama olsun öyle. Çok rahatsız bir ayakkabı. Bunlar nasıl giyiyorlar ya? Allah aşkına. Bunlar nasıl giyiyorlar? Çok rahatsız bir ayakkabı.
<laughs>
İnanamıyorum Taha. Şunlar 30 liraymış. Arkadaşlar en sevdiğim unicornlar 30 lira.
Arkadaşlar bunlar çok tatlı. Unicorn'u herkes arayıp bulabilirsin.
Halı var. 80'e 200, 150 liraya düşmüş. Dokuz da gayet güzel.
Çok iyi, çok ucuz. Arkadaşlar burada çeyiz için tabak, çatal, başık, bıçak, her şey takımı var. AVM'nin şeyi var arkadaşlar. Bayanların özel olarak gratis arkadaşlar.
Gratis'e girmem demiyorsun.
Ben girerim. Acı sözleri olacak.
Bakın seyahat çantanıza koymak için 25 lira. Bakın arkadaşlar şöyle bir fırça seti var. Fiyatı 60 lira. Aa, yüz yıkama fırçası Taha ihtiyacın var mı?
It's a game I'm not gonna
Arkadaşlar Taha'nın yüzünden hiç güzel gratis'e bakamadım. Kurcalayamadım.
Arkadaşlar yeni bitti çünkü çok acıyor.
O yüzden buraya geldik. Burada da neymiş burası ya? Armonik Arma Life diye bir yer arkadaşlar. Taha hadi gidelim.
O ateş hamuru yaptık zaten.
Burayı çok beğenmedim.
Taha.
Arkadaşlar ben kaçıyorum, hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Arkadaşlar Muda Woman'a geldik. Şöyle elbiseler. Gösteremiyorum ki Taha yok. Fiyatı ama bayağı indirimli burası outlet sanırım. Şöyle. Hangisi Şeyma mesela? Bu arkadaşlar 114 lira. Ama geçen sezonun ürünü bunlar ya. Hiç güzel değil. Bunu beğenmedim ya. Evet arkadaşlar, Moda Konsept'te böyle şeyler var. Mesela şu macunlu 9 liraymış. Şöyle 84 lira. Bayağı düzenli. En sevdiğim yerlerden bir yer burası arkadaşlar. Şöyle var.
Water.
Şu çok güzelmiş. Aa, internette gördüğüm şeyler şunlar. Böyle arkadaşlar boylu boyunca. Valla.
Leyla 80 liraymış.
Güzel değil. Tatile gidecek arkadaşlar için Pierre Cardin'in valizleri 539 lira. Orta boy. Gelin bakalım içeride var. 499 lira Pierre Cardin. Bu neymiş? Aa, bu da Pierre Cardin. Şöyle erkek şeyleri var. 189 lira. Evet. Böyle limonun bir tane tişörtü var. Erkekler için. Fiyatı 39,99. Böyle tişörtleri ben de giyiyorum arkadaşlar. Erkek tişörtü ama bana da oluyor. Yakasından dolayı seviyorum. Yakası güzel oluyor. Fiyatı da gayet indirimli. İkinci ürüne bir de indirimlere ikinci ürüne %50 indirim varmış. Tatile giymek için sandaletler 89,99. Boyner'de ikinci ürüne de %50 indirim var. Arkadaşlar Boyner Outlet'e gezdik. Bir de Boyner'in yanında böyle Outlet pop-up var.
You are right.
Şu şekilde arkadaşlar Boyner'deki teşhir ürünlerini.
Arkadaşlar pantolonların genel ortalama fiyatı 30 TL. Gömleklerin de 30-40 TL civarı.
Arkadaşlar outlet mağazasında genellikle teşhir ürünleri satılıyor. Daha uygun ama söylemiş olduğum gibi defolu ve teşhir ürünleri satılıyor. Ayakkabılar daha ucuz. Örnek veriyorum, ayakkabılar da defo olarak ayakkabının hani bağcığı olmayan, leke olanlar bunlar satılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel olarak AVM'yi beğendim. Burada her mağaza var. Her markanın outlet'i var. Ama maskeyle gezdiğim için maalesef ki çok bunaldım. Kat aralıkları çok kısa. Her mağaza olduğundan dolayı aralıkları kısa ve katları fazla tutmuşlar. O yüzden başım ağrıdı. Yoruldum, biraz da dinleniyorum. Büyük ihtimalle birazdan çıkacağım çünkü maskeyle gezmek gerçekten insanı çok yoruyor. Bir de alışmışız sürekli evde durmaya. İnanın dışarıda bir saat, 2 saat gezdikten sonrasında yorulup tekrar eve dönmek istiyorsunuz. Bu nasıl bir döngü anlamıyorum. Evden çıkarken hemen çıkalım, alışverişe gidelim diye düşünüyorsunuz ama alışveriş merkezine gelince hemen bunalıyorsunuz. Bence yani açık alanlar bu süreçte daha çok tercih edilmeli. Çünkü maskeyle kolay kolay gezilmiyor, çok bunaltıyor. İnanın maskemi göstereyim size, bakın şöyle hemen. Yüzümdeki fondötenler falan hepsi <laughs> maskeme bulaşmış durumda.
<laughs>
O yüzden fena, yani bunu da gördükten sonra bayağı bir bunaldım. Bir tane yedek maskemiz vardı, onu takalım olmazsa Taha. Evet arkadaşlar, gezi turumuza devam ediyoruz. Bundan sonra Media Market'e gideceğiz. Bu kadar. Sonrasında çıkış.
Siri maske ver. Al abla. <laughs>
Buyurun. 1 TL var mıdır bakayım. İşte arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar son olarak Media Market'e geldik. Bu şekilde. Yo yeah. 12 Pro 14.999 12 10 ama çok harika bir telefon ya.
Telefon zengin alsaydım gözümle bakışına göre alırdım.
Çok beğendim. AVM'mizin yemek katına çıktık. Genel olarak burası çok kalabalık değil. Şu an için kalabalık değil sanırım. Saatimi takmayı unutmuşum. Şeyma saat kaç? Saat 12.01'di sanırım. Ben hemen bakayım. Evet arkadaşlar 12. Genel olarak AVM'de burası yemek katı. Kimse yok. Video çektiğim için de maskemi çıkarttım. Geri takıyorum. Kimse olmayınca bile insan korkuyor çünkü alışmışız evde durmaya. Bakalım. Şimdi bir şeyler içip bir şeyler yiyeceğiz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu şekilde yemek katı bomboş. Oyun alanları da var etrafta. Buralarda size söylemiş olduğum gibi pandemi dolayısıyla kapalı.
Burası enine geniş olan bir Avm. Birçok kat var. Kat aralıkları çok kısa tutulmuş. Her marka ürün burada var. Gerçekten de outlet olan bir Avm. Güzel, benim çok hoşuma gitti. Buraya hani şu şekilde söyleyeyim. Çok vaktiniz olduğunda buraya sabahtan gelip her şeyinizi, ihtiyacınızı alabilirsiniz. Hem uygun fiyata alırsınız hem de bayağı bir güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim burayı. Çok hoşuma gitti. İstediğiniz her marka burada var. Hem de en uygun fiyatı outlet olarak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük Avm turumuz bu kadar. Kendinize dikkat edin. Burayı beğendik mi diye sorarsanız ben beğendim.
Ben beğenmedim arkadaşlar.
Gerçekten bütün mağazaların outleti var.
Asansörleri hiç dolu gelmiyor.
<laughs> Tamam, asansör ve arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Böyle asansör mü olur arkadaşlar? Şimdi arabamızı kaybettik.
Instagram hesabımda <laughs>
<laughs> Arabamızı kaybettik.
Leyla Mercy hesabıma hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, çanı açmayı unutmayın.
Yorum yapın, acaba hangi araba bizim?
Görüşmek üzere.